Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi sizinle market alışverişi yaptım. Onları paylaşmak istiyorum, aldıklarımı göstermek istiyorum. Umarım bu tarz videoları severek, beğenerek izlersiniz. Şöyle bir süt mısır aldım. Bundan dört tane aldım. Böyle iki iki paketlemişlerdi. İki tanesi böyle elime geldi. İki tanesi de poşetlerin içinde bir yerdedir herhalde. Şöyle bir otuzlu yumurta aldım. Aslında normalde böyle bu tarz market yumurtalarını çok fazla sevmiyoruz, yemiyoruz. Ama işte pastalara falan e, kullanırım diye aldım. Bir de e, haftaya bir misafir hazırlığım olacak. Misafirlerim gelecek. Aslında e, bu kadar hani çok almamın sebebi de bir yandan o oldu. E, bayağı da bir eksiklerim de vardı zaten. Hem e, misafir hazırlığı yapacağım için hem de e, eksiklerim olduğu için böyle bir alışveriş yaptım. Şöyle bir paket mantar aldım. Şöyle bir bağ taze soğan aldım. Şöyle poşetten elime ne gelirse karışık karışık göstereceğim. Şöyle üçlü bir labne aldım. Yine hem yemeği seviyoruz labneyi, hem de işte pasta falan yaparsam içerisinde kullanırsam diye böyle üçlü bir şekilde aldım. Daha avantajlı oluyor zaten böyle üçlüsü. Şöyle kendime Lipton'un e, kayısılı çayını aldım. Bu çayı çok seviyorum. E, aslında yeşil çay falan böyle içmeyi çok sevmiyorum. Tadı bana hitap etmiyor. İçemiyorum açıkçası ama bu kayısılı çayı seviyorum. Bunu rahatlıkla içebiliyorum. Şöyle pastaların <laughs> olmazsa olmazı zaten kakao. Bir paket kakao aldım. Şöyle Vakfıkebir'in tereyağını aldım. yedi yüz elli gram. Zaten artık tereyağların, peynirlerin fiyatları almış başını gidiyor malum, biliyorsunuz. Şöyle bir sütlü köpüklü aldım. Normalde asla böyle üçü bir arada sütlü köpüklü bu tarz kahveleri çok fazla ben içemiyorum ama bunu eşim seviyor, eşim içiyor. Ben genelde sade kahve ya da filtre kahve içiyorum. Şöyle iki kiloluk bir un aldım. Ee, unun birazcık da evde vardı. O yüzden böyle çok almadım. Havalar da şimdi ısınıyor, sıcakta da kötü olmasın diye. Şöyle bir tane çöp torbası aldım orta boy. Bu yine e, şey, bundan da almıştım bir iki tane daha. Bir tanesi geldi elime. Bu da limon kokuluymuş. Şöyle Ülker'in çikolatasını aldım. Bunlar indirime düşmüştü. Bu dört liraya falan geliyordu. Ee, o yüzden dedim yine kahvenin yanına falan güzel olur. Şöyle bir tane e, ıslak mendil aldım. Bu Baby Turco'nun ıslak mendili. Elimin altında iyi oluyor ıslak mendil. Şöyle bir paket pizza makarnası. Sonra şuradan devam edeyim şöyle. Şöyle ikili ketçap mayonez aldım. İkili pakette.
Bir tane altılı soda. Soda içmeden yapamıyorum. Günde yani bıraksanız bu altılı sodanın sanırım altısını da içeceğim. Şöyle süt aldım. Ee, közlenmiş biber aldım konserve şeklinde. Aslında buzluğumda közlenmiş biberim vardı ee, ama bitti tabii onlar. Biberi biraz daha çok sevdiğim için biber çabuk bitti. Patlıcanlarım hala duruyor, közlenmiş patlıcanlarım. Şöyle iki paket garnitür aldım. İki kavanoz. Bunların da büyükleri yoktu. O yüzden böyle küçük küçük almak zorunda kaldım. Bir tane aç bitir. Bir tane şöyle domates salçası. Sonra şu bir tane cips. Eşimin olmazsa olmazı. Şu Knorr'un köfte harcı. Bu köfte harcını çok seviyorum. Yani böyle tadı asla şey gibi değil. Böyle hazır işte e, içine e, harç koyduğu belli olan böyle köfteler olur ya. O tatta değil asla. Çok böyle hafif, e, güzel. Sadece iç, içerisine bir tane yumurta kırıyorum. Kıymamın e, çokluğuna göre de eğer kıymam biraz çoksa normalde beş yüz gram için diyor ama bir paketi. Ben öyle gramına göre falan ayarlamıyorum. Eğer kıymam çoksa içerisine birazcık su koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar falan. Şöyle bir tane daha kakao çıktı. Bir de bu Knorr'un çıtır pane harçları. Bunlar da çok güzel oluyorlar. Bunu genelde böyle but şeklindeki tavuklarda falan yapıyorlar ama ben öyle çok sevmiyorum. E, yemesini de sevmiyorum. Açıkçası yapmasını da sevmiyorum. Ama şeylerde güzel oluyor. Normal tavuk göğsünü böyle e, ince uzun uzun kesiyorum. Yumurtaya buluyorum. Sonra bu pane harcına buluyorum. Gayet güzel oluyor. Yemesi de kolay oluyor. Şöyle bir paket daha makarna. Şöyle çikolata sosu. Krema. Bir, bir şey daha çikolata çıktı. Şöyle yine bir de cips. Cips tabii biraz mahvolmuş. Şöyle yaklaşık iki kiloya yakın domates aldım. Sebzeleri göstereyim. Taze fasulye aldım. Aslında bu kadar taze fasulye bir kilo bile değil aslında ama iki kişiyiz. İki kişiye birazcık çok olabilir. Eğer baktım gözüme çok gelirse, hani genelde de hep böyle yapıyorum. Sadece bu taze fasulye için geçerli değil. Baktım gözüme çok geliyorsa eğer hemen e, bir birazını böyle ayırıyorum, buzluğa kaldırıyorum. Hani e, bazen işte eşim gelmeyeceği zaman, mesela işten geç geleceği zaman falan sadece kendime kadar ya da işte hani buzlukta elimin altında bulunsun diye, hem israf olmasın diye. Çünkü yap, hani bir gün yapılan yemek ertesi güne çok fazla yenmiyor. Ya ertesi gün öğlen kendim hani yersem yiyorum. O yüzden buzluğa kaldırmayı tercih ediyorum. Şöyle iki paket daha süt aldım. Eğer tatlı falan yaparsam süt lazım oluyor çünkü. Şöyle diğer iki paket çöp poşeti de çıktı. Bunları da lavantalı almışım.
Bir tane saç spreyi. Şöyle üçlü konserve mısır aldım. Tukaş'ın mısırıymış bu. Aslında ben e, konserve mısırda Bim'in konserve mısırlarını çok seviyorum. Nedendir bilmiyorum. Böyle hep onlara sanırım alıştığım için hem böyle onun boyutu bana çok ideal geliyor. İçerisindeki miktarı ideal geliyor. Hani bunlar biraz daha küçük küçük olunca böyle bir tane yapsan az geliyor. İki tane yapsan fazla geliyor. Ama işte markete gitmişken aldım. Şöyle bir tane kağıt havlu aldım. Bu mutfakta falan elimin altında iyi oluyor. Şöyle yoğurt aldım iki kiloluk. Biber aldım. Ne kadarmış? Yine bir yedi yüz gram kadar falan biber aldım. Şöyle bir tane kıvırcık aldım. Dediğim gibi misafir hazırlığı yapacağım için kısır falan yaparsam lazım olur diye. Şöyle kabak aldım. Kabağı da eşim asla yemez ama ben seviyorum. Kendime kadar yapıyorum yaptığım <laughs> zamanlar. O yüzden de azar azar alıyorum. Şöyle limon aldım. Limon zaten olmazsa olmazımız. Ee, ondan sonra bir de şöyle, ay kendimi de yaralamazsam asla olmaz. Şöyle Yumoş'un e, renkliler için e, sıvı deterjanını aldım. Aslında normalde toz deterjan kullanıyorum. Hep sıvı deterjan bana çok böyle bereketsiz gibi geliyordu. Hani e, işte hemen bitecekmiş gibi geliyordu. Bir de toz deterjanları hep böyle yedi kiloluk, on kiloluk, dokuz kiloluk almaya alışmışım. E, hep alırım fazla fazla dursun diye. Ama e, daha önce şeyin, e, Rinso'nundu sanırım. Siyahlar için sıvı deterjanını kullandım. Sadece siyahlara kullanıyordum zaten. Hani baktım bayağı gidiyor yani. O da hani düşündüğüm gibi bereketsiz değilmiş. O yüzden e, şimdi Yumoş'un bir de renkliler için olanını aldım. Bir de şöyle zaten siyahlar için olanı bitmişti. Siyahlar için olanını aldım. Zaten bunun da başka şeyi yok herhalde. Bir de yeşili var sanırım bildiğim kadarıyla. Bir de şöyle şampuan aldım. Bu şampuan saçlarıma bayağı iyi geliyor. Ee, kolay kolay bundan başkasını kullanamıyorum. Saçlarımda egzama olduğu için doktora gittiğimde de doktor zaten e, bu Head and Shoulders'ın şampuanını önermişti. Zaten bunun üzerinde de yazıyordu. Öncekilerde yazıyordu ama hani derma kozmetik gibisinden bir şeyler ya da şu an sallıyor da olabilirim ama kepeğe karşı etkili yazıyor. Aslında kepek değil benimki, egzama ama yine de iyi geliyor dediğim gibi. Böyle bir market alışverişi yaptım. Ee, bir de aslında kaşar almıştım. Onu dolaba koymuşum sanırım. Kaşarla sucuk da almıştım. Onu dolaba koymuşum sanırım. Böyle e, bakalım şimdilik. Yine ilerleyen dakikalarda ne yaparım ne ederim bilmiyorum. Eğer hani bir şeyler yaparsam size de çekerim. Ee, şimdilik bu kadar.
Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Ee, dün marketten aldıklarımı e, göstermiştim size. Sonrasında herhangi bir şey çekemedim. Ee, bugün de akşama kadar temizlik <laughs> yaptım. Yarın misafirlerim gelecek. Ee, çaya gelecekler. Çayın yanına e, bir pasta yapmak istedim. Şöyle malzemelerimi hazırladım buraya. Ee, iki tane yumurta, e, iki e, kahve fincanı şeker, üç kahve fincanı un, bir kahve fincanı yoğurt, bir kahve fincanı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, kabartma tozu ve vanilya. Kekin için bunları kullanacağım, bu malzemeleri kullanacağım. Sonrasında üzerine de beyaz krema yapacağım. Onun üzerine de kakaolu bir krema yapacağım tekrardan. Şimdi keki yapmakla başlayalım. Şöyle vakit birazcık geç olduğu için mikserimi çalıştırmayacağım. Birazcık fazla ses çıkarıyor. O yüzden elimde çırpacağım. Zaten bir tek yumurtayla yumurtayla şekeri çırparken hani fazla çırpma işlemi yapıyorum. Onun haricinde çok fazla uğraştırmıyor. Şöyle önce yumurtamla şekerimi iyice bir çırpacağım. Mikseri çalıştırmayacağım dedim ama sanırım birazcık böyle zor olacak. Yumurtayla şeker de iyice güzel çırpılmadığı zaman da <clears throat> kek biraz güzel olmuyor. Hani şeker en azından iyice erisin istiyorum. O yüzden hemen mikserimi alıp geliyorum. Hemen yüksek devirde bir çırpayım bunları. Şimdi içerisine e, sıvı yağımı ekliyorum. Dediğim gibi bir kahve fincanı sıvı yağ. Ondan sonra bir kahve fincanı da şöyle yoğurdumu ekliyorum. Bunları da şöyle biraz çırpacağım. Şimdi unu, ununu ve kakaosunu ekleyeceğim. Daha doğrusu un, kakao, kabartma tozu ve vanilyasını ekleyeceğim.
Kıvamı bu şekilde oldu. Yani birazcık böyle şey, e, yoğun bir kıvamda oluyor. Şimdi tart kalıbımı getireyim. Hemen e, kalıbımı yağlayayım. E, o sırada da fırınımı açayım. Fırınım ısınsın. Ondan sonra keki pişmesi için fırına gönderelim. Kalıbımı şu şekilde iyice her tarafını yağladım. Şu şekilde şimdi kekimi fırına gönderiyorum. Şimdi kekimi fırına gönderdim. Kekim pişene kadar ben de beyaz muhallebisini yapacağım. Ee, beyaz muhallebisi için e, iki buçuk e, su bardağı süt, yani yarım litre süt, e, bir tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker, e, bir kaşık un, bir kaşık da nişasta e, koydum. E, bunlar kaynayana kadar karıştıracağım. E, sonrasında da e, ocaktan indirdiğim zaman bir paket vanilya ve e, labne ekleyeceğim içerisine. Sonrasında da tekrardan mikserden geçireceğim. E, beyaz kremamız da bu şekilde hazır olmuş olacak. Evet, kekim pişti. Şöyle güzelce. Ee, birazcık soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra kalıptan çıkaracağım. Ee, muhallebimi de e, yani beyaz kremamı da burada hazırladım. E, piştikten sonra da dediğim gibi e, altını kapatıp hemen vanilyasını ekledim. Bir paket vanilya ekledim. E, ondan sonra bir beş altı dakika sıcağının çıkmasını bekledim. E, sonrasında da yüz gram labne ekledim. Sonra labneyi ekledikten sonra, sonra da tekrardan iyice karıştırdım pürüzsüz bir kıvam alması için. E, kekim biraz soğusun dediğim gibi. Ondan sonra kalıptan çıkaracağım. Beyaz kremasını ekleyeceğim. E, ondan sonra da üzerine çikolatalı muhallebisini, çikolatalı sosunu yapacağım. Şöyle bir tane servis tabağımı aldım. Şimdi sizinle birlikte kekimi kalıptan çıkartıyorum. İnşallah güzel bir şekilde çıkar. Beni mahcup etmez. Gayet güzel çıktı kekim. Zaten kalıbı güzelce yağlamıştım. Bir de ben kalıbı hep margarinle yağlıyorum. Margarinle yağladığım zaman daha güzel çıkıyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi üzerine de kremasını dökelim. Zaten krema gördüğünüz gibi orta kısmını tamamen dolduruyor. Şöyle görünüyor mu? Biraz daha yaklaştırayım.
Bu şekilde. Şimdi e, bu bir kenarda soğuya dursun. Kekim de hala zaten birazcık sıcak. E, o sırada çikolata sosunu yapayım. E, çikolata sosunun da e, soğuması gerekiyor. Yani soğuduktan sonra üzerine dökeceğim. E, onu da yapıp biraz bekletirim. Çikolatalı sosum için de yine yarım litre e, süt koydum. E, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı da şeker koydum. Şimdi bunu da güzelce kaynatacağım. Ondan sonra soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da yine be-, beyaz muhallebinin üzerine dökeceğim. Beyaz kremasının üzerine dökeceğim. Ondan sonra da pastamız hazır olmuş olacak. Evet, videonun kapanışı için geldim. E, kapanışımı şöyle dün e, yengemin getirdiği e, çantayla yapmak istedim. E, bu çantayı kendisi e, örüyor. Kendi el emeği. Şöyle yakından da göstereyim hatta size. Ben aşırı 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 beğendim. E, kendisi bu konularda bayağı bir marifetli. E, bana da e, gelirken bunu yapmış getirmiş. Çok teşekkür ediyorum. E, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. E, umarım hoşunuza gitmiştir. E, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, e, yorum yapmayı unutmayın lütfen. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.